Oğlum mührü kırmanın cezası ne lan? Mafyalar içeride kaldılar.
Ne diyorsun sen Sezai abi ya?
Ya oğlum geldiler artistlik yaptılar. Ben de eterle bayılttım adamları. Otel AŞ'de unuttum, içeride kaldılar. Oğlum sakın mührü kırmayın. Cezası çok büyük bak.
Abi bak çok fazla dayanamıyoruz. Bilemedik öğlen nohut yedik. Bir saat falan anca dayanırız sonra ben.
Tamam lan tamam. Az daha dayanın. Sıkın dibinizi biraz. Dibinizi biraz sıkın.
Sıçacağız.
Metin bak aynı gün hem kanalizasyon patladı hem zabıtalar dükkanı kapattı. Sen şimdi bütün bunlara şans mı diyorsun ya?
Turgut abi sen ne diyorsun ya? Annem haklı mı yani?
Ya öyle demeyelim de yani şimdi. Ama bu kadar mı üst üste gelir arkadaş?
Burayı da mühürlediler lan. Benim dükkanı da mühürlediler. Hilmi bunu normal bulmadı. Bir mahallenin başına bundan daha kötü ne gelebilir Metin? Hı? Cevap ver, ne gelebilir? Aha.
Pardon arkadaşlar. İznimiz var. Dizi çekmeye geldik de. Var mı buralarda park edeceğimiz bir yer?
Diziciler.
Yok.
O zaman buraya park ediyorum ben.
Alo. Abi bak sular kesik, elektrikler kesik, bir de diziciler geldi anasını satayım mahalleyi mahvedecekler. Neredesin sen?
Hangi diziymiş lan?
Yeni Gazi. Neredesin?
O ne? Abi şimdi benim işim var, seninle hiç uğraşamayacağım. Akşam anamla beraber mendil ağacına gideceğiz.
Mendil ağacına mı gideceksin annemle?
Ali gidiyor muymuş? Allah Allah. Yani çok da saçma fikir değil aslında.
Yani ben gitmem tabii ama gidene de niye gidiyorum demem yani.
Tabii canım ben de gitmem ama yani inançlara da saygılı olmak lazım, öyle değil mi?
Yani.
İşim var diyorum, dışarıdayım. Hadi kapat.
Sıçtık! Lan! Dükkana sıçmayın! Sıçmayın lan!
Hadi Sezai abi. 60'a ne kaldı? Kazanıyoruz iddiayı.
Lan benim arabanın bagaj hacminden geniş diş aralığı var adamın ya.
Ne lan bu? Adamın dişleri çenesinden çıkmamış. Ağzının içine avuçtan atmışlar lan dişleri.
Vallahi masalsı dişleri var adamın. Kıskanmayın. Masal açılışı gibi. Bir varmış, bir yokmuş. 15 diş falan var adamın ağzında.
Yok lan Hesrit Aslan'ın.
Yok yok tam olamaz Sezai abi. Matematik ilmine ters. Pisagor'u, Öklit'i mezarında ters döndürürsün vallahi.
Aylak bakkal çorpalarını tartarmış. Bu ne lan? Bu hareketin Hilmi'yi bile şaşırttı. Bak bu adam bilimle ilgilenseydi Avogadro sayısına inanmayıp bir mol elementteki atom miktarını tek tek sayardı. Böyle de entelektüel bir insanım.
Aha da 60! Lan! 60 Allah Allah!
Fotoğrafı çek fotoğrafı, inanmayan olursa gösteririz.
Ya bir insan böyle bir şeyle nasıl övünür ya?
Denin ezer gücünde de, siser gücünde denin. Siserle uçar, Spider'la diz arasını alır. Sezai hem diz arasını alır, hem de dişlerin arasına 60 tane kürdan sokar. Yatsın etmen geriyin. Ha? Etmen yatsın geriyin.
Ne diyor?
Yatsın Batman diyor, göreyim diyor. Lan Batman yatınca neyini göreceksin?
Hilmi de ne anlamadı.
Yo yo, yanlış anladı da nutku tutuldu.
Abi gelme sen de peşinden, hava alacağım biraz.
Oğlum beraber alırız hava. Ya dur bekle.
Metin! Oğlum bekle lan biraz. Allah Allah! Ya oğlum! Ya dur, dur, dur bekle. Dur. Bak sen de nefes nefese kalmışsın. Soluk alalım biraz. Çay su bir şeyler içelim şurada.
Abi bırak. Bir şey yapmayacağım ya. Hava alayım, yalnız kalayım.
Ya tamam tek başına yalnız kalma, beraber yalnız kalalım. Tek başına yalnız kaldığında bir şeyler kuruyorsun kafanda.
Ne kuruyorum abi? Ağlayacağım işte ya. Ne kurayım ben artık kafamda? Benim babam ölmüş ya.
Bırakmam, bırakmam.
Ya senin de amına koyayım, bu hayatın da amına koyayım lan. Annemin yanında ağlama diyor abi. Feyza'nın yanında ağlama diyor. Ben nerede ağlayacağım lan? Benim babam ölmüş lan. Babam ölmüş benim babam.
Oğlum üzülmesinler diye öyle diyor Ali.
Abi senin de baban öldü ya. Bu nasıl bir acı? Nasıl geçecek bu acı? Bir akıl fikir ver. Kurban oldum ya Rabbim ya.
Herkesin babası ölüyor Metin. Sıramız geldiğinde biz de baba olacağız. Öleceğiz.
Ben öleydim onun yerine. Ben öleydim ya.
Yok yok ben öleydim yok. Çocuklar babalardan önce ölmesin. Sırayla olsun her şey.
Abi içim acıyor ya.
Acıyacak oğlum. Acıyacak tabii. Acımasa kötü. Acıyacak.
Ama çok acıyor be abi. Allah yarabbim sen büyüksün ya.
Baba. Ne oldu lan? Ya terslik işte de. Ne oldu, ne oldu? Ya yok anlatmaya değmez de sonra kulağına gelirse ilk benden duy istedim. Okulda birkaç kişi beni döverken nefsi müdafayı abartmış olabilirim.
Gel lan buraya.
Ne? Sen dövmezdin beni. Huyu değiştirme bu yaştan sonra.
Gel lan gel. Gel. Oğlum benim. Seviyorum lan seni.
Hadi be. Yemin et.
Bazı şeyleri çok geç olmadan dile getirmek lazım.
Baba sen beni seveceksen ben bütün okulu sıradan geçiririm ya.
Ne oluyor lan?
Şşş, anı bozma.
Carpe diem diyorsun.
Televizyon niye kapalı ya?
İşte 40 gün açılmaz derler ya.
Ha, doğru söylüyorsun. O zaman siz bilirsiniz. Bu ne lan? Bunu sen mi ısırdın lan? Oğlum bunun üzerindeki diş izi falan değil. Resmen rende izi. Sezai sana bir şey değil mi? Sen bundan sonra var ya hiçbir kağıda imza atma, parmak basma. Direkt kağıdı ısır. Çünkü nevi şahsına münhasır dişlerin olduğu için belki tarihe kalır. Louvre Müzesi'ne gidersin.
Oğlum canım çok sıkkın zaten, üzerime gelmeyin ya.
Allah Allah. Hayırdır lan? Senin bu oğlan niye okulda değil?
Karakola gideceğiz.
Ne karakol lan?
Geçen cuma bu pislik imam minberdeyken gözüne lazer tutmuş.
Ne? Ne diyorsun lan?
İmam minberdeyken gözüne lazer tutmuş. Adam haklı olarak şikayetçi oldu tabii. Artık her cuma vakti karakola götürüp imza verdireceğim.
Yalnız bir cuma gidersin, iki cuma gidersin. Üç cumadan sonrası biliyorsun ki nanay.
Ben de onu dedim. Nanay dedim. Her cuma dedim ben seninle gelemem dedim. Durumu anlattım.
Ne dedi?
Oğlum yüzüme mal mal baktı. Hiçbir şey anlamadı. Din dersinden sıfır aldı diyorum lan.
Yalnız Sezai bak demeyeyim demeyeyim diyorum da. Senin bu oğlan bulmacaları da ziyan ediyor ya. Müşterilerin hepsi şikayetçi.
Ona ne yapmış?
Ya kutucukların içerisini kafasına göre cevaplıyor. Sonra soruların üzerine çiziyor. Cevaplara göre soru yazıyor. Bir de doktor gibi yazıyor biliyor musun? Sanki bana cerrah. Bir tek kendisi anlıyor.
Şeytan, şeytan.
Deccal, deccal.
Deccal.
Artık kime çektiyse.
Kalk lan. Kalk lan. Kalk git karakola. Bekle geliyor.
En sevmediğim işler şu tuvalet kapısı işleri usta ya. Şimdi Allah bilir kapının arkasında ne göreceğiz.
Evlat, 40 yıldır bu işi yapıyorum ben.
Neler gördüm neler. Onun için bu saatten sonra...
Kutsal Meryem.
Böyle bir şey görmüş müydün? Hemen cevap verme. Anın duygusunu bozma.
Allah Allah.
Eklemedir koca konak. Ekleme aman aman.
Ne oluyor lan burada? Hilmi buna bir anlam veremedi. Romantizm adeta can çekişiyor. El ele tutuşmuşlar. Ekleyemedir. Koca kulak söylüyor. Diğeri de kendinden geçmiş ağlıyor. Bak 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 bak.
Hilmi göründüğü gibi. Lütfen kapıyı kapat ve çık. Mabudemle beni baş başa bırak. Ağız tadıyla bir mojito içtirmedin.
Ya siz evlenmeden önce hiç kimse uyarmadı mı sizi? Hı? Hadi onlar akrabadır ses etmez. Nikah memuru ben bu nikaha kıyamam demedi mi ya? Senin çocuk bile bile lades olmuş. Bu şapkadan o tavşan çıkar ancak.
Hilmi yapıcı oluyorsun. Kalbim kırılıyor.
Şirek ile Fiona. Biliyorum ama benim yeşil çirkin devle konuşmam lazım. Özel.
Hani bir tek ben seni öyle çağırıyordum. Özelimizi mi anlattın Hayriye?
Sana mı dedin lan Hayriye diye? Bana demiş olamaz herhalde. Büyük Hilmi'ye Hayri diyecek kadar aşk sarhoşu mu oldu bu kadın? Çok mu sezai içtin sen mabudi?
Bebeğim, mabudem. Hadi sen eve git. Ben erken geleceğim bugün.
Aa, gene mi demedi? Bir tek Hilmi mi sabırsız lan bu konuda?
Amma da tripli ha.
Anlat Hilmi.
Ben çay bahçemin peyzajı için servet harcayayım. Sahilimde yok diye karabatak getirteyim. Onlara yuva yaptırtayım. Sonra vicdansızın biri yakalayıp yesin. Kulağa nasıl geliyor acaba?
Olası gayet etli bir yaratık karabatak. Belki çirkin ama sinsi bir çekiciliği var.
Ulan her etli hayvan yenir mi lan? Karabatak bu, karabatak. Romantizmin simgesi o hayvan. Bak besin zincirinde yeri yok hayvanın yeri. Al bak, bak. Resmi yok hayvanın. Başka hayvanları bile yemiyor ama sen yemişsin.
<laughs> Allah Allah. Beni karşılaştırdığı şeylere bak. Karabatak hayvanını çiğneyebilecek diş yapısı bir tek bende var demek ki. Ya zorla insana kendini öldürtüyorsun ya. Duyan da ukala bir şey zannedecek beni. Hem senin Zelüş de az kanat kıvırmadı ha. Zelüş'e de kız.
Yemişsin lan zelişi. Nasıl kızıyım? Allah'ım ya. Anam. Bir de isim mi koydun hayvana? Üstelik daha önce gidip fotoğraflarını çekmişsin. Güvenlik kamerasında iğrenç görüntülerim var. İzledim. Kiralık bir katil gibi keşif yapmışsın. Avını tanımışsın. Pusu kurmuşsun. Lan Sezai, denizde yüzen bir hayvanı nasıl yakaladın ya?
Senin Zelüş suya daldı. Ben de arkasından suya daldım. Giderken böyle boynundan yakaladım hayvanı.
Düşünsene, karabataksın, suya dalmışsın, gidiyorsun, arkana bir dönüyorsun. Sezai hayvan. Hayvan ne şaşırmıştır ya. Ulan bu adam beni niye kovalıyor diye düşünmüştür. Düşmanı yok çünkü hayvanın. Hiç av olmamış ki kaçma duygusu yok hayvanda.
Tamam Hilmi tamam uzatma. Yeter. Bir daha yemeyiz karabatağını.
Ya dünyada bu cümleyi kuran ilk insan evladısın. Daha önce gerek olmadı çünkü. Ya denizin barış simgesi o hayvan. Şimdi olimpiyat meşalesini yemekten, Hiroşima barış anıtını yemekten ne farkı var? Allah'ım ne kadar normal bir şeymiş gibi söylüyorsun ya. İnanamıyorum, inanamıyorum. Adam normal bir şeymiş gibi karabatağı yedim diyor ya. Allah Allah.
Tadı aynı tavuk tadı.
Bak şimdi bak. Besin zincirine karabatağı da ekleteceğim. Bir üstüne de senin resmini ekleteceğim. Bu hayvanın düşmanı bu hayvan diyeceğim. Milli eğitime de dağıttıracağım. Uğraşacağım, pes etmeyeceğim. Hazmedemiyorum, hazmedemiyorum. Anam. Hem karayım hem etliyim. Benim de boynumu koparıp yemeden ben gideyim. Hilmi senden tırstı. Et onu!
Allah Allah. Durduk yere iştahımı açtı ya. Üsküdar sahiline mi insem ben acaba? Ne oğlum bunların hali? Bayağı koruyorlar seni yani. Helal olsun vallahi.
Yok lan. <laughs> Pişti oynarsan kağıt saymak için burada.
Ötekiler nerede?
Ya dün 2-3 tek atıp eve öyle gitmiştim. Benim hanım da sinirlenip kim ne içtiysen git onunla yat diye salona yollamıştı beni. İşte beni korumaya gittiler.
Ne yapsın bu adam ha? Ne yapsın? 40 yıldır görmediği dostlarıyla iki kadeh parlatmış diye onlarla aynı yatağa mı girsin? Ha? Böyle bir mantık kaldı mı yenge? Lütfen rica ediyorum ama. Aa.
Bu adam kanepede yatarsa beli meli hep kayar. Sonra o kaymış belle sana sıkıntı olur. 40 yıllık arkadaşlarım bakacak o zaman. Gene sen koruyacaksın yenge.
Buyur.
Hem sen iki tek atıp eve gidince bu adam sana böyle mi yapıyor? Almıyor mu yatağa? Almıyor mu yenge?
Ama bu kadar korumayın Turgut'u.
Yenge.
Aa, lütfen rica ediyorum. Aa, ayıp olacak şey değil.
Çok geniş kapsamlı o zaman bunların koruması. Allah Allah. Ben de mi hizmet alsam acaba?
Vallahi bilmem. Bak demin benim it harçlık istedi benden.
Gel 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 gel. Little Turgut. Tut tut favori. Acıyor mu?
Hayır.
Daha sıkı. Şimdi?
Hayır.
Aferin lan.
Hayır.
Oğlum senin baban paraları sokakta mı topluyor? Bu gençlik ne hale geldi ya? Ne duyarsızlaştı arkadaş. Bak biz senin yaşındayken baba parası falan yemezdik. Giderdik bakkala, efendi gibi kendi gofretimizi kendimiz çalardık oğlum. Tuttum, devam et.
Bu adam sana her hafta harçlık vermek zorunda mı koçum ha? Bana bak bana. Şş, bana bak alo. Bana bak diyorum alo. Onun aracı artık bizde. Git kendine yeni bir baba bul.
Yürü. Devam et. Lan yürü şerefsiz bak. Oğlum sen neye duruyorsun?
Sonuç?
Vallahi bir daha görmedim çocuğu. En son süpermarkete girerken görmüşler. Haberim yok yani.
Hı? Ne oldu lan?
Turgut abi şimdi sana minik bir tokat atacağım. Sen de anahtarlığını çıkar bak sana çalıştığımız anlaşılmasın.
Ne?
Oh! Ah tabii. Ya ver işte anahtarlığını sana çalıştığımız anlaşılmasın. Bırak. Geçmiş olsun.
Bu ne lan? Orhun kitabelerini bulmuş köylüler gibi kala kaldım. Bu ne lan? E mi lan bu? He? Oğlum bu E mi? Lan oğlum çok ihmal ettik lan seni biz. Kaçıncı sınıftın sen? Okumayı yeni mi öğreniyorsun?
Yok baba, öğretmen unutmamak için sık sık tekrar edin dedi. Ben de temele indim.
İyice hakim olacaksın yani okumaya. Başımıza alim olacaksın. Başka ne dedi doktor? Bir bakayım öğretmenin ne dedi başka?
Vallahi durum sandığından iyi. Matematikçi fene yeteneğim var dedi. Siktir et dedi matematiği.
Allah Allah.
Fenci de esas Türkçe senin olayın. Feni boş ver dedi.
Allah Allah.
Türkçeci coğrafyaya, resimci müziğe, bedenci din bilgisine yeteneğim var dedi. Benim derslere gelme bile dedi baba. Tahmininden daha yetenekliyim.
Şerif abi.
Target. Sezaello. Ne diyorsunuz şimdi beyler? Kovalım mı mahallede?
Kahvede bunlar beni ters çevirdiler Hilmi. Kadınımdan başkası ters çeviremez beni. Yakarım adamı bilirsin.
Yakarsın, bilirim.
Ya ben böyle şey görmedim Hilmi. Adamlara dükkanı koruyun dedim. Çöplükte ne kadar demir hurda varsa toplayıp satıp parasıyla dükkana sigorta yaptırmışlar ya. Ya beni koruyun dedim. 4 torba prezervatif çalmışlar getirmişler.
Ah! Target. Acemiler işte. Sezaello, çıraklığını hatırla. Hani acıkmıştın da, Gresya'nda patates kızartmıştın lan.
Ya tamam da Hilmi, hiç mi ilgi alakalar olmaz ya? Kimse mi tutmamış ellerinden ya?
Ah, hatırlamıyor musun? İçip içip bize anlatırdın. Sen bu mesleğe milletin odalarını anahtar deliğinden rontlayarak girmişsin Targıt. Sen bunu deme bari.
Sen.
Ben.
Evet sen.
Evet ben.
Karınca görsen taneyle toz şeker satmaya kalkan adamsın Hilmi.
Doğrudur.
Niye koruyorsun bunları bu kadar? Hı? Niye merhamet gösteriyorsun bunlara? Hı? Var bu işte bir bit yeni. Hı?
Onları da kendime görüyorum Sezo. Tabii tabii. İlk zamanlarımı, gençliğimi hatırlıyorum. İlk milyonumu kazandığımda hatırlıyorsundur beni. Sermaye yapacağıma gidip salak gibi sakız almıştım kendime. Hala o salaklığımı hatırlamak için saklarım.
Ne milyonu lan?
Eski para ya. Önemli değil o. Yaklaşın beyler. It was my 13 years on a cold winter's day. Winter take the horse, daygıdık, daygıdık, daygıdık. Summer is coming beyler.
All right.
Ne anladın da orayı acaba?
Yani?
Yani bize gözü kara, bileği kuvvetli, aklı eksik adamlar lazım. Kalsınlar, kullanırız, ihtiyacımız olur. Bir de böyle düşünün.
Kalsınlar.
Bizimlesiniz.
Fakir ama gururlu bir motor ustası vardı. Saatler saatler önce mesleki birikimini hiçe saymıştınız. Kalabalıklar içerisinde örselemiştiniz. Hatırladınız mı? Bendim o.
Ne zaman örseledik ya?
Hatırlamıyor da. Sabahleyin kahveye geldiniz, motor ustası gerek dediniz de yüzüme bakmadınız ya. Beğenmediniz beni.
Orada mıydın sen ya? Biz televizyona bakıyorduk.
Lan beğenmediniz ya beni. Duygularımla oynadınız benim, alay ettiniz.
Ne diyor oğlum bu? Ben hiçbir şey anlamadım.
Asma yap.
Ulan hırs yaptım, sırf intikam alacağım diye gittim en pahalısından dönen koltuk aldım. İtliğine mi hatırlamıyorsunuz lan? Duygularımla oynadınız ya sabah. İşte şimdi intikam vakti. <laughs> <laughs> Gel, gel kucağıma gel. Gelin kucağıma.
Sezai ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Senin ehliyetin bile yok. Biz hani sen bu dükkanı kara para aklamak için kullanıyorsun zannediyorduk. Paravan olarak kullanıyorsun zannediyorduk. O manada söyledim ben. Sen ne ara motor ustası oldun sen ya?
Tahsin abiden tokat yedikten sonra kendimi çok geliştirdim Ali. İlerledim, yol kat ettim. Bir ara zirveye çıktım. Arada biraz takıldım. Oto tamirinde marka oldum. Ama sonra o malum kaza olunca.
Ne kazası?
Benim olan bu bunca lan. Elimi eteğimi her şeyden çektim. Küçücük dükkanında küçük hayalleriyle yaşayan küçük bir insan oldum. Aynı sizin gibi.
Siktir lan! Silindir lan. Peki yardım edebilecek misin bize? Yapabilecek misin? Takabilecek misin lan motoru arabaya?
Olur olur takarız. Ama sandalyenin parasını sikke sikke alırım.
Af buyur.
Kuruşu kuruşunu alırım yani. Kaç para verdim lan gizem yapacağım diye ben bu sandalyeye? Ben Sezai Usta. Size burada bir dalarım. Dönüp arkama bile bakmam. Çıkın şimdi. Çıkmıyorsanız çay söyleyeyim.
Olur.
Hava ne kadar basık ya.
Seyirciler hazır mıyız?